Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akım olan o çiçeği çiziyoruz. O çiçeği ben kaç kez denedim, bir türlü çizemedim ya. Vallahi deneyeceğim şimdi. Kaç kez denemiştim aslında. Sonuncusunda çizmiştim. Ama inşallah şimdi de çizebilirim. Rezil olmam. Evet. Bu ikinci video oldu vardı. İlk videoda yapamadığım için mefta video. İşte devam edelim. Ben turkuaz kalem kullanacağım. Normal pembe kullanıyorlar. Softlar. Ben kendimim. Soft değilim. <laughs> Kız da değilim. Kız daha doğrusu. Evet, şimdi başlayalım. İnce kalem 04 olduğu için birazcık zor çizmesi. Sizde düzgün gözüküyor. Bende neden yamuk gözüküyor? Şu an benden gözüken durumu göstereceğim bir dakika. Şu an durdurmam gerekiyor kamera için. Benden gözüken durum bu. Artık o olaya gerçek gözünüzle bakamayacaksınız çizime. <laughs> Tamam. Devam edelim. Bu renkle çizelim. Bakalım bu. Bu da 04. Benim her şeyim 04. Neyse hadi devam edelim. Bismillah. Bu arada dal falan da çiziyor. Benim dalım nereye sığacak? Ben bu tarafa çizeceğim. Bu burada. Onun yerine bu renge benzer bir tükenmez kalem buldum Faber-Castell. Benim hemen hemen her şey Faber-Castell ama farklı boyalarım da var tabii ki. Normal kurşunla mı çizsem acaba? Ama orada keçeliyle çiziyorlar. Renk karışımı falan oluyor ya, çiçeğe daha uygun oluyor. Bunu da deneyelim. Olmazsa bir dahaki videoyu bırakacağım artık. Evet. Mük gidiyorum. Aga be. Şuraya çizelim. YouTube bu videoda inşallah sorun çıkarmaz, uzatmaz. YouTube böyle uzun video çekince postu istiyor. Onları girmek çok zor oluyor. Ben bu yaprağı neden bu kadar uzun yapıyorum? Aha da bitti. It's over. <laughs> Boktan bir şey oldu ama neyse. Bir şey yemeyiz inşallah. Neyse. Bu video çok fazla şey yaptım. <laughs> Söylendim. Diyeyim bana. <laughs> Kadınlar yapınca çok güzel oluyor onlar. Kadın demeyeyim de. Onlar yapınca çok güzel oluyor. Ben yapınca buru. Yani. Neyse. Part 2'ye bırakalım. Bu part 2'de bunu kullanacağım. <laughs> Ve şu ikisini. Bunu çizmede kullanmayacağım tabii ki. Belki kullanırım. Hadi bay bay. Abone ol, like at.